Gençler merhaba. Evet. Geometrik yoruma devam ediyoruz. Fx fonksiyonu gençler kök içerisinde x eksi iki artı kök içerisinde x artı bir olarak tanımlanmış. üç apsis noktadaki teğet olan doğruyu sormuş bize. İlk önce bir f üçü bulalım gençler. F üç ne olur? bir artı iki kaç oldu gençler? üç oldu. üç yazdık. üç eksi iki bir, dört, iki, evet üç oldu. O zaman bizim noktamız ne olmuş oldu gençler? üç virgül üç. Bir de neye ihtiyacım var benim? Ee, e, teğet olan doğru diyor diye gençler. O zaman bir de e, M T'den dolayı neye ihtiyacımız var? F türev üç. Teğet olan doğru aşağıdakilerden hangisiyle kesişmez gençler? Paralel olan doğru ile. Yani biz teğet doğrusunu bulacağız. O teğet ne olan? Paralel olan bir doğru bulacağız. Ona paralel olan doğru ile ne yapmaz? O kesişmez. Biz fonksiyonumuzun türevini alalım. Kökün türevi neydi gençler? İçinin türevi bölü kendisinin iki katı. Yine diğer tarafa geçiyoruz. İçinin türevi bölü kendisinin iki katı. Şimdi burada x gördüğüm yerlere ne yazarsam gençler? üç yazarsam bir bölü iki çarpı bir artı bir bölü iki çarpı iki gençler. Oradan bir bölü iki ile bir bölü dördün toplamı ne yapar gençler? üç bölü dört yapar. Evet. Bunu bulduk. Şimdi eğimi ve bir noktası bilinen doğru denklemimiz neydi gençler? Y eksi y bir eşittir mt çarpı <clears throat> x eksi x bir. Bir önceki ders videomuzda da bunu anlatmıştık gençler. x bir y biri buradan ordinat olarak seçersek, x bir y biri A noktasından seçersek buradan y eksi üç eşittir gençler. T'nin eğimi üç bölü dört çarpı x eksi ne oldu? Bakın üç. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak dört y eksi on iki eşittir üç x eksi ne oldu gençler? dokuz oldu. Şimdi buradan da gençler e, bakalım dört y'yi karşıya atalım. üç x eksi dört y gençler e, bunu da bu tarafa alalım, artı üç eşittir sıfır. Buna paralel bir doğru bulacağız. Yani üç x eksi dört y ile bir doğru denklemi bulmamız lazım. Cevabımız Adana. Evet. Buna paralel olan doğru ile ne yapmaz? O kesişmez gençler. Evet. Şimdi devam edelim. İki apsis noktada x eksenine teğet olduğuna göre diyor gençler. Şimdi x eksenine teğetse şöyle yorumlayabilirsiniz. Bunu şekil olarak tasarlayayım mı? Daha rahat görün gençler.
Şöyle bu küplü bir polinom şöyle iki apsisli noktada teğet olsun gençler. Şöyle bir noktada teğet. O zaman bu noktadaki bir görüntü sıfır olur. Bir de gençler türev sıfır olur. Niye türev de sıfır oluyor? X eksenine paralel teğetin eğimi ne oluyordu gençler? Sıfır. Yani fonksiyonun x eksenine teğet olduğu noktada görüntüsü ve türevi sıfır olur gençler. Güzel bir örnek defteri alırsınız. Şimdi bu fonksiyonun türevini bir alalım. üç x kare artı iki a x gençler. Buradan iki yerine yazalım. Türev fonksiyonunda on iki artı ne olacak gençler? dört a. Bunu ne yapmamız istenmiş? Sıfırlamamız. A kaç oldu gençler? Eksi üç. Fonksiyonda bunu yerine yazalım. Fx neye eşit oldu gençler? X küp eksi üç yerine yazalım. üç x kare artı b oldu. Şimdi f iki yerine yazalım gençler. Fonksiyonda x gördüğümüz yere iki yazdık. sekiz eksi on iki artı b'nin neye eşit olması lazım gençler? sıfıra. Buradan da b'yi kaç olarak bulmuş oluruz? dört olarak bulmuş oluruz. Evet. Teğet olduğu noktada hem görüntü hem birinci türev ne oluyormuş gençler? sıfır oluyor. Evet. Şimdi bir virgül iki noktasında teğet olan doğru diyor gençler. Bunu yan, y'sini yalnız bırakarak düşünelim gençler. Yani öbür tarafa atalım. bir bölü iki x artı bir bölü iki eşittir y diyelim. Heh, bakayım oldu mu? iki'yi bu tarafa attık. Ha, şurası eksi olacak. Düzeltelim. Şimdi oldu. Şimdi bize bir doğru denklemi verilir ve teğetle ilgili yorum istenirse gençler, tamam mı? Teğet olan doğrunun eğimini kullanıyoruz biz. Hangi apsisli noktada gençler? İki apsisli noktada. O zaman ne diyeceğiz? F türev bir. Neye eşit olacak gençler? M T'ye yani bir bölü ikiye. Bir de fonksiyonun bir virgül iki noktasından geçiyor ya gençler. Bir noktasındaki görüntüsü de neye eşit olacak? ikiye. Şimdi bu fonksiyonun ne demiş? Doğrusuna dik ol, olduğuna göre demiş. Hmm. Doğrusuna dik olduğuna göre teğetin eğimini öyle alabilir miyiz gençler? Hayır. Ona dik olan doğrunun eğimini bulacağız. Şimdi M T'yi biz bir bölü iki bulduk ya. Buna dik olan doğru dediğimiz zaman gençler bunu neyle çarpacağız? Bir eğimle çarpacağız. Çarpımları da ne olacaktı hatırlayın. Eksi bir. O zaman buna dik olan doğru dediği zaman gençler eğimi eksi iki olan bir doğrudan bahsediyor. Bakın ne oldu? Fonksiyonla bir virgül iki noktasında teğet olan doğru diyor. X eksi ikiye eşit bir doğrusuna dik olduğuna göre A virgül B ikilisi aşağıdakilerden hangisidir demiş. O zaman bu doğruya dik olan bir teğetten bahsediyor gençler. Bu normalde bir bölü iki neydi?
Teğetin eğimini bulmak için ne yaptık gençler? Şuraya teğet soru işareti koymayalım oraya da. Bu bir bölü ikiyi kullandık. Ha. Oradan yaptığımızı görelim. Oraya o zaman M T demeyelim. Biz ne yaptık? Ee, bir virgül iki noktasında teğet olan doğru demiş. X eksi ikiye eşit bir doğrusuna dik demiş ya. Bu doğrunun eğimini bulduk. bir bölü iki olarak buna dik olan doğrunun eğimini olacak gençler. Çarpımlar eksi bir olacak şekilde eksi iki seçtik. O zaman ne olmuş oldu gençler? Teğetimizin eğimi eksi iki olarak seçildi ve f türev bir eksi ikiye eşit olmuş oldu. Şimdi fonksiyonumuzun türevini alalım. iki çarpı iki a eksi bir x artı b. Şimdi türevde gençler x gördüğümüz yere bir yazabiliriz. Ne olacak bir yazdığımız zaman gençler? dört a eksi iki artı b. Bu neye eşit olacakmış gençler? Eksi ikiye eşit olacak. O zaman dört a artı b neye eşit olacak gençler? sıfır. O cepte dursun. Şimdi bir de fonksiyonda bir yerine yazalım. f bir ne olacak gençler? iki a eksi bir artı b eksi bir. Buradan gençler ne olur? f bir neydi? iki idi. Buradan ne kaldı elimizde bakalım? iki a artı b eksi iki. Bunu da bu tarafa atalım gençler. iki a artı b neye eşit olmuş oldu? dört. Şimdi bunları yazalım gençler. dört a artı b'yi ne bulduk? sıfır. iki a <clears throat> artı b'yi kaç bulduk gençler? dört bulduk. Taraf tarafa çıkaralım bunları. iki a eşittir eksi dört. A kaç olur gençler? Eksi iki. A'ya eksi iki verirsek gençler B'de kaç olur o zaman? sekiz olur. Cevabımız da Denizli olarak bulunmuş olur. Evet. Şimdi iki apsisli noktadaki teğet olan doğru x ekseni ile pozitif yönde kaç derecelik açı yapıyormuş gençler? altmış derecelik açı yapıyormuş. O zaman f türev iki mt eşit tanjant altmış gençler. Pozitif yönde yapılan açının tanjantı neye eşitti? Doğrunun eğimine. Yani buradan bunu da kök üç olarak tasarlarsanız iki apsisli noktadaki türevimiz neye eşit olacak gençler? Karekök üç. Şimdi bölümün türevini alıyorum. Payın türevi ne gençler? bir çarpı payda. Eksi paydanın türevi bir çarpı pay. Bölü paydanın karesi. Buradan gençler ikiyi yerine yazarsak f türev iki neye eşit olacak? bir eksi x yerine iki yazdık gençler. Eksi iki eksi a bölü burası ne oldu? bir. Bunun neye eşit olması istenmiş? Kök üç.
Buradan gençler eksi bir eksi a kök üç. Buradan da gençler yerle a'yı sol taraftan sağa alırsanız eksi kök üç eksi bir neye eşit olur? A'ya eşit olmuş olur. Evet. Şimdi gençler devam ediyoruz. Grafiğimiz var. Bize buradan kırk beş derecelik bir açı verildiği zaman gençler teğet için M T neye eşit olacak? üç apsis noktadaki türev tanjant kırk beş olacak. Yani teğetin x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açı o noktadaki türev oluyordu. O zaman f türev üç neye eşit olacak gençler? bir. Bir de üç noktasındaki görüntü ne gençler? bir. O da bir. Bize neyi sormuş bakın? üç apsis noktadaki görüntüyle türevin toplamını sormuş. bir artı bir. Cevabımız kaç gelir gençler? iki olarak bulunmuş olur. Yine benzer bir sorumuz var gençler. Şimdi buradan bir f türev biri sormuş bize. Direkt şu aradaki uzaklık kaç gençler? iki. Şu aradaki uzaklık iki. Şimdi bir apsisi noktadaki türev neye eşit olacak gençler? T'nin eğimine M T diyeyim ilk önce. O da neye eşit olacak gençler? Tanjant alfa. Tanjant alfa dar açı gençler iki bölü iki. Cevabımız ne olur burada? bir olarak bulunmuş olur. Evet. Şimdi yüz otuz beş derecelik açı yapıyor ya gençler. O zaman şöyle diyeceğiz. Hangi apsis noktadaki? üç apsis noktadaki türev neye eşit olacak? M T'ye yatay eksenle yapılan pozitif yönlü açını görüyorsunuz. yüz otuz beş derece. Tanjant yüz otuz beşe, o da neye eşit olacak gençler? Eksi bir. Şimdi bir de F üç lazım bize. üç noktasındaki görüntü ne görüyorsunuz? iki. Bunları yerine yazalım gençler. Buradan F üçü istiyordu bizden. iki eksi F türev üçü istiyordu. Eksi bir. Toparladığımızda cevabımız da kaç olur gençler? üç olarak bulunmuş olur. Yine eksi iki apsis noktadaki türev ve görüntüye ihtiyacımız var gençler. Şöyle bakalım. Yatay eksenle yapılan açı nasıl açı? Geniş açı. Şu aradaki uzaklık altı birim. Bu aradaki uzaklık üç birim. Gençler buradan bir tanjant alfa yazmış olsanız geniş açıya görüyorsunuz. Buradan f türev eksi iki teğetin eğimine eşit. O da tanjant alfaya eşit. Bakın geniş açı yaptığı için eğimi eksi olacak. Eksi üç bölü altı. O zaman eksi iki apsis noktadaki türev ne olacak gençler? Eksi bir bölü iki.
Bir de bu noktadaki görüntü lazım bize. T noktasının koordinatları ne gençler? Eksi iki virgül üç. O zaman f eksi iki de neye eşit olacak gençler? üç. Bize neyi sormuş? F türev eksi iki ile gençler f eksi ikinin oranı sormuş. F türev eksi ikiyi ne bulduk gençler? Eksi bir bölü iki. Bu da neydi gençler? üç. Buradan da cevabımız eksi bir bölü altı olarak hesaplanmış olur. Şimdi gençler f türev x eksi iki eşit sıfır eşitliğini sağlayan x değerlerini sormuş. Şimdi şöyle diyeceğiz. X eksenine paralel teğetlerin eğimi sıfırdır. Evet. Bunlar da gençler nerede oluşur? Fonksiyon değer parabol ise tepe noktalarında oluşur. Şimdi bakın tepe noktalarını görüyor musunuz gençler? Şuradan f türev eksi bir. Ne olur gençler? sıfır. F türev iki. Çünkü buradan çizilen teğet x eksenine ne oluyor gençler? Paralel ve eğimi sıfır oluyor. Şimdi gelelim buraya. Bize verilen ifade ne gençler? F türev x eksi ikinin ne olması istenmiş gençler? sıfır. Şimdi ben buradan ne buldum? F türev ne buldum gençler? Eksi bir. F türev eksi bir bulmak için x'e ne vermem lazım? bir. Yani ben x'e bir veriyorum. Buradan f türev eksi bir sıfır. X'e ne veriyorum gençler? Dur altına yazayım daha iyi olur değil mi? Şöyle şuraya yazayım. Buradan ise f türev eksi bir ne olacak? sıfır. Şimdi başka f türev iki bulmam lazım gençler. X'e dört veriyorum. Başka ne bulmam lazım? F türev altı bulmam lazım. X'e sekiz veriyorum gençler. O zaman burada bu eşitliği sağlayan x değerlerinin toplamını sormuş gençler. Kaç olur? on üç olarak bulunmuş olur. Evet. Şimdi bir fonksiyon grafiğim var yine gençler. Bakalım. Ee, bir apsisi noktadaki, bakın bir apsisi noktadaki teğet yatay eksenle pozitif yönde kaç derecelik açı yapıyor? altmış derecelik açı yapıyor gençler. yüz yirmiye değil, pozitif yöne bakacaksınız. Oradan f türev bir direkt neye eşit olacak gençler? Tanjant altmış. Bu ne olacak gençler? Karekök üç. Sonra geliyoruz. beş apsis noktadaki türev gençler. X eksenine paralel burası ya. Eğimli olacak burada. sıfır olacak. Bize f türev beş ile f türev birin toplamını sormuş gençler. Buradan sıfır artı kök üç. Evet.
Şimdi bakalım gençler. Bileşke fonksiyonum var şurada. F bileşke G fonksiyonunun bir noktasındaki türevini sormuş. Bunu nasıl yapıyorduk gençler? F türev G bir çarpı bileşkenin türevini hatırlayın. G türev bir. Şimdi o zaman bana G bir lazım gençler. Bakıyorum hangisi G fonksiyonu? Şu G fonksiyonuymuş. G bir neye eşit görüyorsunuz? Eksi iki. O zaman gençler buraya F türev eksi iki diyelim. Çarpı G türev bir. Evet, şimdi eksi iki apsis noktadaki türevi bulmam lazım. Şuradan bir dar açı alalım gençler. Şu aradaki uzaklık iki, bu aradaki uzaklık üç. O zaman gençler buradan F türev eksi iki tanjant alfaya eşit olacak ya, ne olur gençler? üç bölü iki. Evet. Yatay eksenle yapılan pozitif yönlü açımız. Onu bulduk. Şimdi devam edelim gençler. G türev bir lazım. Bakın yaptığı açı nasıl açı? Geniş açı. Şu aradaki uzaklık iki birim. Bu aradaki uzaklık iki birim gençler. O zaman ne diyeceğiz? G türev bir. Geniş açı olduğu için gençler eksi iki bölü iki ne olacak? Eksi bir. Evet. Buradan tanjantını bulduk onun. Kaç bulduk gençler? Eksi bir. Cevabımız da bunların çarpımı ne olacak gençler? Eksi üç bölü iki olarak bulunmuş olacak. Şurası eksili herhalde gençler. Biraz silik çıkmış. Düzeltelim onu şöyle. Cevabımız Adana. Evet. Devam edelim gençler. sekizinci sorumuz. Başka yok herhalde de. Şimdi x küplü bir fonksiyonumuz var. Güzel bir soru. Bunu deftere alırsınız. Şimdi bu x küplü fonksiyonun gençler. Evet. Bakın şimdi neyini çizeceğim? Bir teğetini. Şöyle. Hı. Bu teğet gidecek. Eğriğini yapacak. Y eksenini hangi no x eşittir bir apsis noktasındaki teğet olan doğru demiş. Y eksenini hangi noktada keser? Ha, bununla ilgili değilmiş gençler. Şunları geri alayım. Farklı bir şey gelmiş benim aklıma da gerek yok. O zaman şöyle diyelim. Bir apsis noktasından çizilen teğetin denklemini bulacağız biz. F biri bulalım gençler. F bir dediğimiz zaman bir eksi üç artı bir ne gelecek buradan? Eksi bir. O zaman bizim noktamız ne olmuş olacak gençler? bir virgül eksi bir. Evet. Bizim teğete ihtiyacımız varmış. Ben başka bir şey geldi aklıma da değilmiş. Bir de teğetin eğimi ne olacak gençler? Bir apsis noktadaki türev. Evet.
Şimdi türevini alalım fonksiyonumuzun gençler. üç x kare eksi üç gençler. Buradan f türev neydi? biri soruyordu. Bize ne gelecek? sıfır. Teğetin eğimi sıfır. Teğetin eğimi sıfırsa gençler bakın yerine yazalım. Ne gelecek? Y eksi y bir eşittir mt çarpı x eksi x bir dediğimiz zaman gençler buradan y artı bir eşittir sıfır çarpı x eksi bir. Yani direkt ne gelir gençler? Y eşittir eksi bir doğrusu gelir. Çünkü x eksenine paralel olacak ya, y bileşenine bir doğru denklem elde ederiz. Y eksenini hangi noktada keser gençler bu? Eksi bir apsisli noktada ne yapmış olur? Kesmiş olur. Şimdi güzel iki tane sorum var gençler, tamam mı? Bunları deftere alıyorsunuz. Bu üniversite sınavında çıkan soru şablonu gençler, görüyorsunuz. Şimdi ben buradan bir eğim bulacağım. Bu aradaki uzaklık kaç? iki. Bu aradaki uzaklık kaç gençler? üç. Buradan ne diyeceğim? F türev üç diyeceğim mesela. üç apsisli noktadaki teğetin eğimi ya. Bu da neye eşit olacak bakın? Tanjant alfaya. O da neye eşit olacak gençler? iki bölü üç. Bir de buradan şunu göreceksiniz. F üç neye eşit? iki. Şimdi bize çarpım durumunda bir fonksiyon verilmiş. Ne fonksiyonu? Gx fonksiyonu gençler. Bu x çarpı fx bize bu g fonksiyonunun gençler üç apsisli noktadaki neyini sormuş? Türevi. Çarpımın türevi yapıyoruz gençler. Birincinin türevi bir çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Buradan gençler g türev üç diyoruz. F üç artı f türev üç çarpı üç yazdık. Buradan f üçü kaç bulmuştuk? iki. F türev üçü ne bulmuştuk gençler? iki bölü üç. Bu üçler giderse gençler iki artı ikiden bizim üç apsisli noktadaki türevimiz neye eşit olmuş olur? dörde eşit olmuş olur. Evet. Bunu deftere alıyorsunuz. Bir de bunu deftere alıyorsunuz gençler. Tamam. Şimdi buradan ne göreceğim bakalım yine. Şöyle bakalım. Şuradan bir alfa açısı seçeyim şöyle gençler. İki üçgenim var. Şu aradaki uzaklık üç. Bu aradaki uzaklık üç. O zaman gençler f türev eksi iki. iki apsis, eksi iki apsis noktadaki teğetin eğimi ya. Tanjant alfa dar açı gençler ne olacak? üç bölü üçten kaça eşit olacak? bire. Bir de eksi iki noktasındaki e, ne var? Görüntü var kaç gençler? Bakın üç. Bunları bulduk. Şimdi bölüm durumunda bir fonksiyon verilmiş. Bize hx fonksiyonu. Hx fonksiyonumuz gençler x kare bölü fx.
Bize bu fonksiyonun gençler eksi iki apsis noktadaki türevini sormuş. Şimdi biz burada ne yapacağız? Bölümün türevi yapacağız gençler. Payın türevi ne? iki x çarpı payda eksi paydanın türevi çarpı pay bölü paydanın karesi gençler. Şimdi bu fonksiyonda türevde x gördüğüm yerlere eksi iki yazıyorum. Eksi dört. F eksi iki neydi gençler? üç. F türev neydi? bir. Eksi ikinin karesi dört. Bölü f eksi iki neydi gençler? üç karesi. Buradan eksi on altı bölü kaç elde etmiş olacağız gençler? dokuz şeklinde bir sonuç elde etmiş olacağız. Evet. Gençler bir bakayım soru almış mıyım da? Almışım da. Burada kalalım. Evet.